Yeşil Kozalak T V'nin çok kıymetli ve sevgili izleyicileri, bugün yine bir yıl önce başlamış olduğumuz yerlerde, lokasyonlarda bulunuyoruz. Y K T V'nin birinci yaşını kutladığı şu günlerde orman sektöründe devam eden işçilerimizin çalışma anlarına tanıklık ediyoruz. Mustafa Bey bize çatallı çutallı olarak adlandırılan bu çamı devirmek için hazırlıklara başlamış bulunmakta. Yine ekibimizin değerli teknik yapım üyesi olan Ali Bey de bugün aramızda. E, Ali Bey hoş geldiniz. Uzun zamandır aramızda yoktunuz.
Evet, Yeşil Kozalak T V yeşillerinden doğuracağız inşallah bugün.
Evet, Y K T V birinci yaşını yine Ali Bey ile birlikte bugün orman sahasında kutlamaya devam ediyor.
Allah'ın izniyle. Olmadı mı? Hiç de çok eskiden abi.
Evet, Orman Bakanlığımız bünyesinde orman şefliğimizin planlı, izinli kesim çalışmaları devam ediyor. Mustafa Bey şimdi izin verilen planlı kesim için bu ağacımızı kesmeye başladı. Biz de bu anları sizlere canlı canlı düzeltiyorum, cansız cansız kayıt altına alıp paylaşacağız. Oldukça kalın belli bir ağaç bu. Bakalım bu ağacımız hangi yöne doğru devrilecek? Mustafa Bey eğitimler doğrultusunda verilen kesiyi aldı. Yıkılma yönünü belirledikten sonra diğer kısmından devirme işlemini gerçekleştiriyor. Evet, ağacımızın yönü belli oldu değerli izleyenler. Yıkılmak üzere şu an. Milli servetimize katkı olarak bu çalışmalar devam ediyor. Değerli izleyenler, bilmeyenler için söyleyelim, bu kesilen alanlar tekrardan ağaçlandırılıyor. Gerek dikim gerek doğal yöntemlerle. Evet. Gayet başarılı bir kesiş. Mustafa Bey. Evet, başarılı bir yıkım işlemi.
Evet Ali Bey, yeniden orman sahalarındayız. Bunca süredir zamandır nerelerdeydiniz, neler yaptınız? Tekrar aramızda olmak nasıl bir duygu?
altı aydır esnaflık yapmaktayım. Denizli'de. Yani böyle nezih ortamlara gelmek insanı gerçekten mutluluk veriyor.
Denizden sonra burası oldukça rahatlatıcı değil mi?
Evet, oldukça sessiz. Tabii motor sesi arada var ama Denizli'ye göre çok sessiz. Böyle insanın ruhu dinleniyor. Ve sadece bedeni değil.
Evet, doğal ortamlardan sizlere seslenmeye devam edeceğiz değerli Y K T V izleyenlere. Şimdilik görüşmek üzere.